Artık başlayabiliriz dersimize. Evet, açtım slaytımı. Evet, hazırız. Osmanlı demokratikleşme hareketlerine bakıyorduk hep beraber. Sened-i İttifak'la başlayacağız. İkinci Meşrutiyet'ten sona erdirecektik bu dönemi. Diğer dersimizin sonlarına doğru Sened-i İttifak'tan bahsettik. Tanzimat Fermanı'ndan bahsetmiştik. Bir hatırlayalım arkadaşlar. Sened-i İttifak'ı kim yapıyordu? İkinci Mahmut yapıyordu. Kendi yetkilerini kısıtlıyordu abi bu adam. Adam böyle ne yapıyordu? Diyor ki kendi yetkilerimi kısıtlıyorum abi ama ayanlar siz de benim sözümü dinleyeceksiniz diyordu. Buna biz ne diyorduk? İlk demokratikleşme hareketi diyorduk. Değil mi? İlk demokratikleşme hareketiydi. Sened-i İttifak bundan bahsediyordu. Peki merkez otorite güçlendi mi tabii ki bundan? Hani güçlendirilmeye çalışıldı. Hani şimdi güçlendi desek de pek doğru olmaz ama güçlendirilmeye çalışıldı. Amacı buydu zaten. Ayanlar ne oldu? Merkezi otoriteye bağlanmış oldu arkadaşlar. Padişah ilk kez yetkilerini kısıtladı. İlk demokratikleşme adım olarak geçiyor. Dünyada bu Magna Carta ile olmuştu. Evet, Tanzimat Fermanı'ndan bahsetmiştik. Bunun diğer isminin Gülhane Hattı Hümayun olduğunu söylemiştim sizlere. Gülhane Hattı Hümayun olmasının sebebi de arkadaşlar Gülhane Parkı'nda okunmuş bu Tanzimat Fermanı. O yüzden Gülhane Hattı Hümayun olmuş. Abdülmecid zamanında. Bakın ikinci Mahmut'tan sonra Abdülmecid gelecek. Tanzimat Fermanı'nı ilan edecek. Ondan sonra da Islahat Fermanı ilan edecek. Islahat Fermanı'nın yarısında hayatını kaybedip Abdülaziz devam ettirecekti arkadaşlar. Evet, bakın ilk kez kanun üstünlüğünün kabul edildiği yer derse Tanzimat Fermanı'ydı. Olayı Tanzimat Fermanı tetikleyen olay ise Mısır isyanıydı. İngiltere desteğini almaktı. Bunu da unutmayacaktık arkadaşlar. Peki Tanzimat Fermanı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecekti? Abi eşitlik gelecek. Bak eşitlik gelecek. Bir de herkes kavramı gelecek. Şimdi Osmanlı'da bir ırk ayrımı yapılmazdı. Dil ayrımı yapılmazdı. Ne ayrımı yapılırdı arkadaşlar? Müslümansın ya da gayrimüslimsin. Yani azınlık mısın yoksa Müslüman mısın? Bu şekildeydi. Herkesten kasıt Müslümanlar gayrimüslimler şeklindedir. O yüzden bakın Tanzimat Fermanı diyor ki herkes namus, can ve mal hakkı ile özgürlüğü ne olacak canlarım benim? Sağlanacak demiş. Yani arkadaşlar herkesin özgürlüğü, canı, malı ne yapacak? Güven altına alınmış. Herkes, herkesten kasıt neydi? Müslümanlar, gayrimüslimler. Vergiler düzenli bir şekilde herkesin gelirine göre alınacaktır. Bak yine herkes kelimesi. Müslüman, gayrimüslim fark etmeksizin herkesten bahsediyor. İşte o kanun önünde herkes eşit olacaktır. Mahkemeler herkese açık olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Bunların hepsi arkadaşlar herkes kavramını gördüğünüz zaman Tanzimat Fermanı diyeceğiz. Şifremizin birincisi buydu. Herkes ve eşitlik.
Ondan sonra devam ediyorum. Bak işte ÖSYM'nin en çok sevdiği yer burasıdır. Askerlik vatan görevi haline getirilecek cümlesi var ya, bunu tutuyor, ıslahat fermanının yanına koyuyor. Hangisi ıslahat fermanının maddeleri arasında değildir diye soruyor. Çakallık yapıyor. Abi bak neden bunu yapmış peki? Çünkü ıslahat fermanında askerlikle ilgili maddeler var. Yani ne yapmaya çalışıyor? Aklınızı karıştırmaya çalışıyor. Bakın şimdi unutmayacağız abi. Askerlik vatan görevi haline getirildiği yer Tanzimat Fermanı'dır. Abi vatan görevi haline getiriliyorsa herkese getiriliyor. Bir tek Müslümanlara, zaten Müslümanlar askere gidiyordu. Bir de gayrimüslimler geldi. Yani herkes vatana görevine haline geldi bu. Yani o zaman ilk kez gayrimüslimler ne elde etmiş oldu? Askerlik hakkı elde etmiş oldu. Bakın bunlar yorumlar çıkıyor bu şekilde. Ve 5 yıl askerlik yapılacakmış. Gerçekten fazla bir süre. Evet, rüşvetle iltimas engellenecek diyor. Çünkü neden? Herkese adaletli davranılması konu alınıyor arkadaşlarım. Evet, herkese özel mülkiyet hakkı getirilecek değil mi? Mülk sahibi olabilecek, miras bırakabilecek. Biz buna ne diyorduk? Müsaadereydi hani. Mirasa el koyulma durumu ne diyorduk biz? Müsaadere diyorduk. Müsaadere kaldırılmıştı. İkinci Mahmut kaldırıyor zaten. Tam anlamıyla uygulanması arkadaşlar ne olacak? İşte Abdülmecit zamanında olacak. Ama müsaadereyi kaldıran kim diye soru gelirse neyi işaretleyeceğiz? İkinci Mahmut'u işaretleyeceğiz. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Evet, işte ferman hükümlerine, kanunlara padişah da uyacaktır demiş. Abdülmecit de bir güzel buna uyacak arkadaşlar. Evet, genel olarak tabloya baktığımız zaman Tanzimat Fermanı'na tekrar ediyorum. Vatan, askerlik vatan görevi haline geldi. Müsaadere kalktı, özel mülkiyet geldi. İlk kez padişahın yetkileri kanunla sınırlandırıldı. Hocam biraz evvel demediniz mi 2. Mahmut işte ilk kez haklarını kısıtladı falan diye. Şimdi ilk kez çıkıyor burada. Yalnız arkadaşlar o senedi ittifak. Hani bir ittifak, bir belgeyle imzalanmış bir belge. Ancak kanunla sınırlandırıldı derse ne oluyor? Tanzimat Fermanı. Bir ittifakla, bir sözleşmeyle eğer derse 2. Mahmut gelir arkadaşlarım. Bunu da unutmayacaksınız. Anayasal sürece geçişin ilk aşamasıdır Tanzimat Fermanı arkadaşlarım. Evet, ilk kez kanun üstünlüğü, hukuk devleti anlayışı ortaya çıktığı yer Tanzimat Fermanı'dır. Bakın şu güzel bir kavram olmuş. Müslüm gayrimüslim demiş, eşittir işareti koymuş. Kesinlikle arkadaşlarım. Aslında Tanzimat Fermanı'nı özetleyen kavram da burası olacak arkadaşlar. Evet, evet şöyle bir soru gelir. Bakın burada slaytta dikkatimi çekti. Mesela diyor ki eşitlik anlayışı var ya bu Tanzimat Fermanı'yla. Bu Osmanlı'nın hangi düşüncesiyle, hangi siyasi düşüncesiyle alakalıdır der. Osmanlıcılık abi. Osmanlıcılık düşüncesiyle alakalı. Neden? Çünkü herkes eşit, herkes Osmanlı. Yani sen işte gayrimüslim, sen Müslümsün, sen Sırpsın, sen Yunanlısın denmiyor. Ne diyor? Hepimiz Osmanlıyız fikri var.
Evet, devam ediyoruz. Peki arkadaşlarım, bu Tanzimat Fermanı ilan edilecek fakat bu azınlıklar, gayrimüslimler isyanları devam edecek işte. İsyanlar devam edecek. İşte bu devletin Osmanlı dağılma sürecine hızlı bir şekilde girecek. Biz de diyeceğiz ki abi tamam, yani gayrimüslimler, size bu hakları biz verdik Tanzimat'ta. Sizi biraz daha üstün tutalım. Size biraz daha haklar verelim. Yeter ki siz bağımsızlığa ayrılmayın. Başka bir devlet kurmayın. Osmanlı içerisinde isyan etmeyin diye. İşte arkadaşlarım, ıslahat fermanı ile Tanzimat fermanını ayırdığımız nokta şurasıdır. Tanzimat fermanı herkese eşitlik derken ıslahat fermanı hep gayrimüslimlere yapılan haklardır. Gayrimüslimler üstün tutulduğu bir madde görüyorsanız kesinlikle ıslahat fermanıdır. Gayrimüslimleri baya baya haklar vermişiz arkadaşlarım. Peki bu ıslahat fermanı neyden önce yapılmıştı arkadaşlar? Paris Konferansı'nda değil mi? Paris Konferansı'nda Avrupalı devletlere biz yaranabilmek amacıyla bak kardeş biz ıslahat fermanını yaptık. Paris Konferansı'nda bizi destekleyin bir imajı vermiştik. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Evet, buradaki şifre azınlıklar ayrıcalıklı hale geldi arkadaşlarım. Islahat fermanının şifresi de bu olacak. Bakın şimdi ne diyor? Gayrimüslimlere aşağılayıcı söylemler kaldırılacak demiş. Abi işte bu da şuradan geliyor. Şimdi hocam diyeceksiniz yani Osmanlı'da gayrimüslimlere biz aşağılayıcı söylemler mi kullanıyorduk? Abi şu şekilde mesela şöyle diyorlardı. Mesela gavur diyorlar ya hani. Ya gavur demek yasaklanmış. Hatta bundan dalga falan geçmişler. Gavura gavur demek yasaktır falan gibisinden halkımızda da böyle bir cümleler oluşmuş o zamanki durumlarda. Gayrimüslimleri hani seveceğiz böyle. Hani canım kardeşim, bir tanem gel buraya falan işte kanki bro değil mi? Böyle diyecekmişiz yani. Ki onlar da ne alacakmış? İsyan etmeyecekmiş. Haklı iç içe olacakmış. Amaç bu yani. Toplumsal düzeni sağlamak. Evet, bakın şimdi hiçbir kimseye din konusunda baskı yapılmamasından bahsediyor. Evet, din ve vicdan özgürlüğünden bahsediliyor. Evet, burada biraz herkes var. Bu önemli değil. Gayrimüslimler, bakın çok önemli bir madde. İşte bakın biraz evvelki Tanzimat Fermanı'ndaki askerlik vatan görevi haline gelecektir maddesini alıyoruz. Buraya kes kopyala yapıyoruz. İşte ÖSYM buradan soru soruyor. Diyor ki gayrimüslimler nakdi bedel ödemek kaydıyla, yani para ödemek kaydıyla askerlikten muaf tutabilecekmiş. Arkadaşlar günümüzde bedelli askerlik bu. Yani diyor ki gayrimüslimlere abi diyor parasını ver askerlik yapma diyor. Ama askere kim gidecek? Müslümanlar gidecek değil mi? İşte o zamanki Osmanlı halkı, Türkler gidecek işte. Gayrimüslimler ne oldu? Üstün tutuldu burada. Gayrimüslimlerin öyle bir hakkı yok. Özür diliyorum, Müslümanların öyle bir hakkı yok. Bedelli askerlik yapma hakkı yok. Kimin hakkı var? Gayrimüslimlerin var. Ondan sonra gayrimüslimler devlet memuru olabilecektir. Bakın ta devletin kamu sektörünün içerisine giriyor adamlar. Belediyelere, il genel meclislerine, bunların hepsine üye olabilir. Devletin organlarına girebilir. Değil mi arkadaşlarım? Gayrimüslimler ne olmuş burada? Haklar tanınmış.
Abi işte bakın bu şekilde olduğu zaman ne olacak zaten? Gayrimüslim ile Müslüman üstünlüğü olursa ne olacak? Gayrimüslim üstün tutulursa ne olacak? Halk birbirine girecek. Devam ediyoruz. Bakın gayrimüslimler kendi dilleriyle ilgili eğitim yapan okullar açabilecekmiş. Oh ne güzel, değil mi? Banka, şirket kurabilecekmiş. Bakın arkadaşlar hep gayrimüslimlere. Okul açma izni veriyorsun. Ondan sonra banka ve şirket kurma izni veriyorsun. Adamlar bildiğiniz el üstü tutuyorsunuz arkadaşlarım. Ondan sonra bakar mısınız? Cizye, haraç ve iltizam kaldırılacaktır. Abi hatırlayın, Osmanlı'da vergi sistemleri vardı değil mi? Müslümanlardan alınan vergiler, gayrimüslimlerden alınan vergiler diye kategorize etmiştik biz bunları. Pekala bakar mısınız? Cizye ve haraç dediğiniz sizin kimden alınıyordu bu vergiler? Gayrimüslimden alınıyordu abi. Gayrimüslimden sen artık vergi de almayacaksın. Kimden vergi alacaksın? Müslümandan. Müslümandan ne vergisi alıyorsun? Aşar dediğimiz, öşür dediğimiz vergi alıyorsun. Müslümanların o zaman canı çıkıyor. Gayrimüslimler vergi alınmıyor. İşte çatışmaya sebep olacak arkadaşlar. Birbirine girecek Müslüman ve gayrimüslimler. Daha doğrusu hani gayrimüslimler ayrılmasın, bunlar isyan etmesin diye bir yapılan ıslahat fermanı ortalığı daha çok karıştıracak. Evet bakın mahkemelerde şahitlik hakkı verilmiş. Gayrimüslimler arkadaşlarım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yabancılar mülk sahibi olabilecek artık. Yani adamlar banka açabiliyor, şirket açabiliyor, okul açabiliyor. Mülk sahibi mi olamayacak? O da var arkadaşlar. Gayrimüslimler ne olmuş? Mülk sahibi de olabiliyormuş. Evet, ıslahat fermanına genel olarak baktığımız zaman bakın dış baskının en yoğun olduğu belgedir, değil mi? Dış baskı artık o kadar çok dış baskı var ki, o kadar çok işlerimize karışıyorlar ki. Yani demiş ki yeter, gayrimüslimlere bu hakları verelim, kurtulalım hesabı var. Evet bakın iç işlerimize karışılması arttı diyor. Abi zaten amaç neydi? İç işlerimize karışmasını iç işlere karışmasını engellemekti yabancı devletlerin. Sen bu kadar hak verirsen gayrimüslimlere der ki abi sen şu hakkı ihlal et diyorsun. Bak ıslahat fermanını yayınladın. Atıyorum işte sen bir azınlığa banka kurma hakkı vermemişsin. Hayırdır Osmanlı niye vermiyorsun? Deyip ne yapıyor? İç işlerimize karışabiliyordu. Ne olacak? Siz çok fazla hak verirseniz iç işlerinize karışma hakkı daha fazla artar. Ama amaç işlerimize karışmasını engellemekti. Yani ters bir durum var arkadaşlarım. Evet arkadaşlar ondan sonra devam ediyoruz. Müslüman ve gayrimüslim çatışmasına neden oldu. Biraz evvel söyledim size arkadaşlar. Birbirine girdi. Müslüman ve gayrimüslimler birbirine girdi. Ne olur o zaman? Dağılma hızlanır. Evet, dağılmayı hızlandırdık yani. Evet işte hatırlayacak olursanız ıslahat fermanını yayınladıktan sonra Abdülmecit'e Kuleli vakası olayı çıkıyor işte.
Diyorlar ki Abdülmecid hayırdır sen bu ıslahat fermanını nasıl yaparsın? Gayrimüslimleri nasıl üstün tutarsın diye Kuleli vakası çıkıyor. Kuleli vakası Abdülmecid'de neydi? Suikast girişimiydi. Değil mi arkadaşlarım? İşte aklınızda burada bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim meşhur meşrutiyet kısmına. Evet, Abdülmecid hayatını kaybediyor. Abdülaziz geliyor. Abdülaziz tahttan iniyor. Yerine kim gelecek? İkinci Abdülhamit gelecek. Arkadaşlar zaten şimdi bakın şunu da iyi öğrenmemiz gerekiyor artık. Meşrutiyet dediğimiz kavram padişahın yanında meclisin açılmasıdır. Bak bu bir yönetim şekli. Gördünüz mü? Cumhuriyet gibi, monarşi gibi bir de meşrutiyetimiz var. Oligarşi gibi değil mi? Teokrasi gibi. Bunların arasında da ne varmış? Meşrutiyet varmış. Meşrutiyet dediğimiz kavram padişahın yanında meclisin açılması abi. Bunu bileceğiz artık. Padişah var, meclis var. Güzel bir sistem. Bakın böyle oturtmaya çalışılıyor. Yani artık meclise geçiş, cumhuriyete geçiş aşamalarını fark etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilan eden kim? İkinci Abdülhamit. Bu arada ikinci Abdülhamit de tahta çıkartılacak ama söz verecek. Diyecek ki ben diyecek meşrutiyeti ilan edeceğim. Yeter ki beni tahta çıkartın diyecek. Ondan sonra tahta çıktıktan sonra sözünü tutacak ve meşrutiyeti ilan edecek. Peki bunlara söz verdiği kişiler kim? Genç Osmanlılar, Jön Türkler. Hocam kim bunlar? Arkadaşlar 2. Mahmut'ta fark ettiyseniz ıslahat hareketlerini ben size anlatırken Avrupa'ya öğrenci gönderdik demiştim ben size. Değil mi? Avrupa'ya öğrenciler gönderdik. Abi genç Osmanlılar, Jön Türkler Avrupa'da eğitim gören bizim subaylarımız. Tamam mı? Fransa'da. Fransa'da bizim eğitim gören subaylarımız. Bu adamlar gitti Fransa'da eğitim aldı. Bu adam gitti Voltaire okudu, Montesquieu okudu, Jean-Jacques Rousseau okudu. Bunların hepsi Fransız ihtilalinin ortaya çıkmasına sebep olan düşünürler, burjuvalar. İşte böyle bir eğitimden aldılar. Cumhuriyet eğitimi aldılar. Adalet eğitimi, eşitlik, demokrasi, insan hakları eğitimi aldılar. Sonra ülkemize geldiler. İkinci Abdülhamit dediler ki Hacı Meclisi kabul edeceksin. Meclisi açacaksın dediler. Ve ne oldu arkadaşlarım? İkinci Abdülhamit de ne yaptı arkadaşlar? İşte açtı. Peki bu Jön Türkler kimdir? Hemen onlara bir bahsedelim. Namık Kemal duymuşsunuzdur. Edebiyatta falan da karşısına çıkar. Namık Kemal, Ziya Paşa, Mithat Paşa gördüğünüz gibi Şinasi arkadaşlarım, Enver Paşa, Mustafa Kemal Atatürk bunların hepsi Jön Türk'tür arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Evet, peki meşrutiyet ne zaman açılacak? İstanbul Tersane Konferansı'ndan işte ne olacak? Önce açılacak. Diyeceğiz ki hatırlarsanız İstanbul Tersane Konferansı neydi? Hani Balkanları bağımsız yapmaya çalışıyorlardı ya. Bunu da bize kabul ettireceklerdi. Geliyorlar İstanbul Tersane Konferansı açıyorlar. İşte bize diyoruz ki abi bak biz meşrutiyeti ilan ettik. Kurban olduğum bak işte meclisi açtık. Siz bu Balkanları falan bağımsız etmek düşüncesinden vazgeçin. Bak biz zaten azınlıkları, gayrimüslimleri yönetimimize kattık. Ne gerek var onların bağımsız olmasa dedik. Ancak ne oldu İstanbul Tersane Konferansı? İstediğimiz gibi gitmedi.
Evet, peki bu meşrutiyetimizin önemi olarak ne arkadaşlar? Buna bakacağız şimdi. İlk anayasamız kabul edildi ya. Bak ne kadar önemli bilgiler var arkadaşlar. İlk anayasamız kabul edildi. İlk anayasamız nedir bizim? Kanuni Esasi'dir. Bak bunun da soru tarzları değişir. Der ki Türk tarihinde kabul edilen ilk anayasa hangisidir? Kanuni Esasi'dir. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin TBMM'nin kabul etmiş olduğu ilk anayasa nedir derse Teşkilat-ı Esası'dır. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Tamam mı arkadaşlar? Bak soru tarzları değişir, canınızı yakar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Türk tarihinin, Osmanlı'nın ilk anayasası Kanuni Esası'nın kabul edildiği yer meşrutiyettir. Evet, ilk anayasal düzen, ilk parlamento. Parlamento demek meclis demek arkadaşlarım. Parlamento kabul edildi. İlk kez halk yönetime katıldı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakın meşrutiyete giden yol demiş slaytımız. Bakın Abdülaziz direndi. Ha bu arada 4. 5. Murat çıkıyor. Abdülaziz'den sonra aklı dengesi yerinde olmadığı için indiriliyor. Yani 2. Abdülhamit geliyor. Bunu da aklınıza tutun arkadaşlarım. Bu da böyle bir bilgiyi de aklınıza kalsın. Evet, ondan sonra bakalım Kanunu Esas'ın özelliklerine. Evet, 119 maddeden oluşuyor. Mithat Paşa Komisyonu'nda hazırlanıyor arkadaşlarım. Fransa, Belçika anayasaları örnek alınıyor. Tabii ki resmi dili Türkçedir. Ha bu arada bakın bir şey dikkatinizi çekecek arkadaşlar. Nedir? O da antidemokratik maddeler yer almaktadır diyor. Antidemokratik maddeler yer almaktadır. Hocam meclise açtık. Neresi antidemokratik bunun? Abi meclise açtınız ama padişah etkili hala. Yine halk tamam yönetime katkı sağlıyor ama yine ülkeyi yöneten işte padişahın meclisi, ayan meclisi beraber yönetiyorlar. Beraber yönettikleri için herhangi bir şekilde demokratik olduğu söylenemez tam anlamıyla. Tam anlamıyla demokratik olmadığı için antidemokratik maddeler yer almaktadır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da unutmayacağız. Evet, kanun esası der ki demiş. Evet, ikiye ayıracağız. Şimdi burayı anlatayım ben size. Arkadaşlar öncelikle şunu artık bilmemiz lazım. Yasama dediğimiz olay, bakın yasama dediğimiz olay meclis yapar. Yürütme dediğimiz olay günümüzde Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu, yani padişah ve padişahın meclisi yapar. Yargı dediğimiz ise bağımsız mahkemelerdir. Bunu artık bilmemiz lazım. Evet, bakın şimdi meclisi umumi dediğiniz yerde meclis işte arkadaşlarım. Adı üstünde meclis. Bu meşrutiyette meclisi ikiye ayırmışlar. Birincisi Mebusan Meclisi, ikincisi Ayan Meclisi. Hocam ne ki bu? Bak şimdi meşrutiyeti ilan ettik. Meclisi açtık. Meclisi açtıktan sonra meclisi ikiye ayırdık. Mebusan Meclisi dedik, Ayan Meclisi dedik. Mebusan Meclisi, mebus kelimesi halk demektir. O zaman halkın seçmiş olduğu meclise biz ne diyormuşuz? Mebusan Meclisi. Ayan, abi bakın ben size dilim kurudu artık ayan anlatmaktan. Ayan demek ne demek? Bir toprak ağası gibi, iş adamı gibi, ayrıcalıklı demek. Meclisi ayan da padişahın seçmiş olduğu meclistir arkadaşlar. Bakın şimdi, o zaman sorum size şu şekilde.
Padişahın seçtiği meclis mi daha üstün olur, halkın seçtiği mi? Antidemokratik maddeler geliyor. Padişahın seçtiği meclis ne yapar? Daha üstün olur. Hükümeti o yürütür. İşte yürütme işini meclisi ayan ile padişah yapar. Meclis mebusan bir muhalefet şey gibi, parti gibi düşünün arkadaşlarım. O da var ama o kadar etkili değil. Zaten tartışmalar çıkıyor bunun yüzünden. Evet, heyet vükela hükümet demek arkadaşlarım. Bunu unutmayacaksınız. Kanunlar kesinlikle padişahın onayı olmadan yürürlüğe girmez. Cumhurbaşkanı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlarım padişahı da. Evet, Meclis-i Ayan ömür boyu, Meclis Mebusan 4 yıllığına ne oluyormuş arkadaşlarım? Halk seçiyormuş. Evet, devam ediyoruz arkadaşlarım. Bu arada kanun esasının maddelerine bakıyoruz. Bakın yürütme yetkisi padişaha söylemiştim. Yine padişahın seçmiş olduğu meclisi ayana aittir. İşte hükümet padişah, mecliste hükümete karşı sorumludur. Padişah bakın işte şuralar çok önemli arkadaşlarım. Padişah isterse meclisi kapatabilir. Abi padişah isterse meclisi kapatabilir. İşte bakın bunlar antidemokratik maddelerdir arkadaşlarım. Yani olağanüstü bir olay oldu. İkinci Abdülhamit diyor ki kapattım lan diyor meclisi diyor. Hadi diyor, gidin diyor. Bay bay diyor. Kapandı meclis diyor. Yani padişahın böyle bir yetkisi varmış. İşte padişah mahkeme kararı olmaksızın istediğini sürgüne gönderebilir. Bu da antidemokratik maddeler arasında yer alıyor arkadaşlar. Evet. Bazı şeyler var. Resmi dili Türkçedir. İşte seçimler 4 yılda bir, seçme yaşı 25, seçilme yaşı 30. Bunları bilmenize gerek yok arkadaşlar. Yine bunlar temel şeyler. Evet, şu bazen testlerde falan çıkıyor. Gıcık bir sorular geliyor arkadaşlar. Diyor ki abi ilk açılan meclisimiz kaç kişiydi? 115 kişiymiş arkadaşlar. Bakın bu da genel kültür bilgisidir. Merak eden arkadaşlarımız için de 69'u Müslüman, 46'sı gayrimüslim oluşan 115 mebus varmış. Ayan Meclisi'nde ise 26 kişi varmış ve Dolmabahçe Sarayı'nda toplanmış arkadaşlar ilk olarak. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Evet, bir Çırağan baskını var. İkinci Abdülhamit'i tahttan indirmek istiyorlar. Bunu da aklınıza bulunsun. Kuleli vakası, Abdülmecit Çırağan baskını 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek amaçmış. Unutmayacağız. Evet, bu dönemde peki hocam meclisi açtık. Siyasi parti var mı? Yok abi yok. Siyasi parti falan yok. Meşrutiyetin ilkinde siyasi parti yok. Sadece meclisi ikiye ayrılır. Mebusan Meclisi, Ayan Meclisi diye ikiye ayrılır. Parti marti yok arkadaşlar. Peki hocam bu meclisler açıldı. Devam ediyor. Arkadaşlar demokratik şeyler de geldi. Demokratik hareketler de yapıldı. Ancak biraz ortalık karışmış. Mebusan Meclisi karışıyor. İşte bağımsız olmak isteyenler, işte özerk olmak isteyenler, işte basın biraz ne yapıyor? İşte 2. Abdülhamit'e baskı kurmaya başlıyor arkadaşlar. Bunun üzerine de 2. Abdülhamit diyor ki Abi diyor 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı çıktı. 93 Harbi çıktı. Kapatıyorum lan diyor meclisi diyor. Ve arkadaşlarım 93 Harbi'ni bahane ederek 2. Abdülhamit ne yapacak? Meclisi kapatacak. Peki hocam meclis kapandı. Ne oldu? 30 yıl boyunca süren istibdat dönemi başladı. Hocam istibdat ne demek? Baskı demek arkadaşlar. İstibdat demek baskı demek. İstibdat dönemi başlamıştır. Baskı dönemi başlıyor. İşte 2. Abdülhamit ne yapıyor? Meclisi kapattım diyor. Basına diyor sansür getirdim diyor. Sürgüne gönderiyorum diyor. Sürgünle falan her yere herkesi sürgüne gönderiyor. Ve arkadaşlar ne oluyor? İşte bu Jön Türkleri falan hep ülkeden kovuyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Anayasa yürürlükte kalmış, meclis maddesi uygulanmamıştır. Evet, anayasa yürürlükte kalıyor. Ha, bu arada meclis kapandı, kanun esası da mı kalktı diye soracak olursanız hayır, kanun esası duruyor. Ancak meclis yok sadece. Evet, gel gelelim ikinci meşrutiyete. İkinci meşrutiyetten biraz bahsedelim. Ondan sonra dersimizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci meşrutiyet nasıl oldu? Ben size bunu hemen anlatayım. Arkadaşlar 30 yıl boyunca istibdat dönemi başladı. Evet, bu istibdat dönemi hatta 2. Abdülhamit dünyanın en büyük, ya üçüncü en büyük donanmasını oluşturmuştuk. Bu donanmayı aldı, Haliç'e getirdi. Haliç'e zincirledi kendisini korumak için. Kimden? İttihat ve Terakkicilerden, Jön Türklerden korumak için. Evet, Enver Paşa da Bosna Hersek'te isyan çıkarttı. Dedi ki isyan çıkartıyorum. 2. Abdülhamit bize söz verdin. Sen bu meclisi tekrar açmazsan buraları karıştırırım dedi. Ve İttihat ve Terakki güçlü bir şekilde 2. Abdülhamit'e baskı uygulamaya başladı. Ve 2. Abdülhamit de isyanlar çıkmaması için ne yaptı arkadaşlarım? Gitti ikinci meşrutiyeti ilan etti arkadaşlarım. Evet, burada önemli olan neymiş? İttihat ve Terakki yapmış. Peki hocam işte Tanzimat Fermanı Mısır sorunundan önce, işte Islahat Fermanı Paris Antlaşması'ndan önce, Meşrutiyet işte İstanbul Tersane Konferansı'ndan önce. Peki ikinci Meşrutiyet neyden önce olmuş arkadaşlarım? Reval görüşmeleri. Bakın Reval görüşmelerinden önce olmuş arkadaşlarım. Reval görüşmelerinden İngiltere ve Rusya'nın iç işlerimize karışmasını engellemek için ne olmuş arkadaşlarım? Reval görüşmelerini de unutmayacağız. Biz ikinci meşrutiyeti ne yapacağız? İlan edeceğiz. Azınlıkların devlete bağlılığını arttırmak zaten o amaç duruyor. Evet, peki hocam ikinci meşrutiyette bilmemiz gereken nedir? Artık abi ilk kez bakın ilk kez çok partili rejime geçildi. Yani parti var. Bir sürü parti var burada arkadaşlarım. Demokratik sisteme geçiliyor. Padişahın yetkileri artık meclisi açma kapama yetkisi, işte sansür yetkisi, sürgün yetkisi hepsi kaldırılacak arkadaşlarım. Haberiniz olsun.
Peki hocam Türk tarihinin ilk siyasi partisi kim oluyor o zaman? İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir. Bunun diğer bir ismi var arkadaşlarım. Meclisi Mahsusa diye geçer. Bak çok önemli bilgi verdim size şimdi biraz evvel. Meclisi Mahsusa. ÖSYM gerçekten çok seviyor bunları arkadaşlarım. Diyor ki Meclisi Mahsusa nedir? İşte Meclisi Mahsusa ilgili soru sorar arkadaşlarım. Neymiş arkadaşlarım o da? İttihat ve Terakki Cemiyeti anlamına geliyormuş. Peki bu İttihat Terakki Cemiyeti'ni kim kurmuş? Hocam bilmemize gerek var mı? Bir göz aşinalığı olsun. Bir göz aşinalığı olsun. İbrahim Temo, Abdullah Cevdet, İshak Sukuti, Ahmet Rıza tarafından kurulmuş arkadaşlarım. Evet, bu arada İtalya'nın Carbonari örgütünü örnek almışlar. Ayrıntı bir sorudur. Çok ayrıntıdır arkadaşlarım. Yine aklınızda bulunsun. Gizli bir teşkilattır İtalya'da kurulan Carbonari örgütü. Bunu örnek almışlar arkadaşlarım. Bunu da unutmayalım. Evet, bu arada Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile İttihat Terakki birleşecek. Ondan sonra arkadaşlarım Mustafa Kemal zaten daha sonra ayrılacak burada. Evet arkadaşlar, dersimiz burada kalsın. İkinci meşrute giden yolda kalalım. Bir dakikamız kalmış. Var mı sorusu olan arkadaşlar? Evet. Meşrutiyetin çok az bir kısmı kaldı. Bakımları işleriz. Dersimizi bitiririz. Evet, herkes çıkıyor. Sorusu olmayanlar çıktı. Evet, pekala. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum.
Görüşürüz.